Cinlerle irtibat mümkün müdür? Mümkündür. Bunu tarih içerisinde görüyoruz. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin de hatta sahih bir rivayette geldiğine göre bir cini yakalayıp ashaba göstermek üzere mescitte direğe bağladığı, ondan sonra da insanlar bunu görür, bununla temasa geçer, bundan olur olmaz şeyler öğrenir endişesiyle tekrar serbest bıraktığını rivayetlerden öğreniyoruz. Bununla birlikte özel bir kısım yollar, metotlar kullanarak cinlerle irtibat kuran insanlar olmuştur. Bugün de vardır. O büyük tüccar kitleyi bir kenara bırakacak olursak, cinleri insanlara kötülük etme yolunda kullananlar vardır. Büyü sihir yolunda kullananlar vardır. Buna karşı da Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin öğrettiği tedbirler vardır. O tedbirler bilhassa Kur'an-ı Kerim'den sureler okumak, Fatiha, Muavvizeteyn efendim ve Ayetel Kürsi okumak suretiyle bunlardan, bunların şerrinden korunabileceği bize bildirilmiş. Bir e, harcı alem bilgi daha. Adem Aleyhisselam'a secde etmeyi reddettiğinde iblis, Cenab-ı Hak niye iki elimle yarattığıma secde etmeden seni bundan alıkoyan nedir diye sorduğunda, çünkü onu topraktan yarattın, beni ateşten yarattın diyor. Buradan hareketle ve başka delillerden hareketle ulemamız iblisin de aslında cin olduğunu, cin taifesinden olduğunu söylüyor. Evet, sihir büyü meselesinde cinlerin kullanımı çok bilinen, yaygın olarak anlatılan, tecrübe edilen bir hadise. Efendim, bu sihir ve bunun hakikati konusunda bilgi sahibi olmak isteyen kardeşlerimiz İslam Ansiklopedisi'nin ilgili maddesine başvurabilir. Bir de Bakara suresinin bu az önce okuduğum ayetinde, ayetinin tefsirinde Elmalılı merhum çok geniş bilgi veriyor. İsteyenler oraya da başvurabilirler.